Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok yakında Jenga videosu geliyor. Yani Jenga partisi videosu geliyor. Daha burada yüzlerce arkamda Jenga'lar var. Onları şişireceğim. Ve birkaç gün sonra ya da yarın da olabilir, Jenga videosu geliyor. Şimdi ben Jenga'ları alacağım. Bugün kendi videomu, kendi görüntümü, kendi videomu çekiyorum. İlk videomu da kendim çektim. Ama hiç kimse görmemiş. İlk videomu görmüşsünüz. Bayağı bir kişi görmüş. Ama şu ana kadar hiç kimse görmemiş. Lütfen görüp like atmayı unutmasınlar. Bir de beğenmemişler. Ama ama arkadaşlar Sırlı Anne videosu çok izlenmiş. Ben bu videoyu iftardan sonra çekiyorum. Sırlı Anne videosu kırktan bir çok like almış. Ve de görünmesi ve de görünmesi çok fazla. Herkes hazırsa şimdi başlıyoruz. Uş, alayım. Bununla başlayayım. Şimdi başladı.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Bu değişik Jenga bir bu taraftan nefesli, bir de bu taraftan. Bu taraftan düşününce bu tarafa geçiyor zaten. Bu tarafa düşününce bu tarafa geçiyor zaten. Devam edelim.
Yeah.
Az önceki üflediğimde buradan. Bir böyle üfleniyor, bir de buradan. Yalnız bu Jenga'lardan alamazsınız çünkü son bir tane kalmış, daha da gelmezmiş.